Çözüme geçmeden önce şöyle pratik bir gösterim gösterelim. Fonksiyonun tersinde a eşittir b olduğunda pratik olarak fonksiyonu diğer tarafa atarız. Buradaki sayılar aynen yerinde durur. Eğer fonksiyonun tersi sembolü varsa gider, yoksa gelir. Dolayısıyla bu şekilde bunu içine alacak şekilde yazabiliriz. Doğrudan doğruya diğer tarafa atarak fonksiyonun tersini alabiliriz. Eğer normal yoldan yapmak istersek her iki tarafı fonksiyonun kendisiyle bileşke yapabiliriz. Burada doğrudan bu kuralı uygulayacak olursak x artı iki burada kaldı. F fonksiyonu yan tarafa geçerken bunun tamamını parantez içine aldı. Dolayısıyla f bileşke g'ye dönüştü. X eksi dört oldu. Şimdi burada f bileşke g beş dediği için parantez içinin beş olması gerekir. X eksi dördü beşe eşitlersek x buradan dokuz gelir. dokuzu buraya da yazdığımız zaman istenen değerin on bir olduğunu görürüz.